Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi E grubu mücadelelerinde Lask Linz ile Toulouse karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lask Linz, deplasman ekibi Toulouse ağırlıyor. Ev sahibi Lask Linz şu ana kadar grupta çok kötü bir oyun oynadı ve grubun sonuncusu. Deplasman ekibi Toulouse ise bu maçtan bir puan aldığı takdirde gruptan çıkacak ve büyük bir iş başarmış olacak. Ben Toulouse bu maçı olabildiği kadar tıkayacağını ve maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin M S sıfır oran üç nokta on.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.